Eğer hatırlayacak yaştaysanız büyük ihtimalle bu küçük adamı bilgisayar ekranınızın kenarında, özellikle de Microsoft Word kullanırken gördüğünüze dair zayıf, hatta belki de canlı anılarınız vardır. Onunla okulda, bilgisayar dersinde ya da hatta evde bilgisayarı eğlence amaçlı kullanırken karşılaşmış olabilirsiniz. Gerçek şu ki o her yerdeydi ve ondan kaçamazdınız. Adı Microsoft Clippit. Genellikle Clippy olarak anılır ve 97'de piyasaya sürüldüğünde Microsoft'un tüm sorunlarına cevap olarak görülüyordu. Pek çok insan bilgisayar fikrine hala alışmaya çalışıyor, onları kullanışlı, kullanıcı dostu araçlar yerine daha karmaşık, korkutucu makineler olarak görüyordu. Clippy ise Microsoft'un hızla büyüyen bu nispeten yeni teknolojiye sevimli bir yüz kazandırma girişimiydi. İnsanların algılarını değiştirdi ama Microsoft'un umduğu şekilde değil. Clippy'yi Windows deneyimine sıcak, samimi ve yardımcı bir eklenti olarak görmek yerine birçok kişi onu can sıkıcı, dikkat dağıtıcı buldu ve işleri eskisinden daha da karmaşık hale getirdiğini hissetti. Bir makale yazmak gibi temel görevleri yerine getirmeye çalışırken Clippy sonuçta kullanıcının üretkenliğini engelleyecek alakasız tavsiyelerde bulunarak engel oluyordu. Microsoft'un ürünlerinin kullanımını kolaylaştırmaya yönelik ruh misyonu tamamen ters tepti. Hatta bazı aşırı durumlarda insanları Windows'tan tamamen soğuttu. Clippy'nin garip hikayesine geriye dönüp baktığımızda en başından beri başarısızlığa mahkum olduğu açıkça görülüyor. Ve tüm bunlar Microsoft'un hedef kitlesiyle olan derin kopukluğu, zamansız vizyonu ve ürünü genel olarak kötü uygulamasıyla ilgiliydi. Peki Clippy'yi kurtarmanın bir yolu var mıydı? Hatta var mı? İşte tüm bunların zamansız vizyon kısmı burada devreye giriyor. Belki de Clippy Microsoft'un feci bir başarısızlığı değildi. Sadece zamanın çok ötesinde bir üründü. Belki de sorun olan Clippy değil, insanlardı. Belki de Microsoft henüz var olmayan bir sorunu çözmeye çalışıyordu ve belki de insanların kişisel bilgisayar yeteneklerini ve işleyişini anlamak için daha fazla zamana ihtiyacı vardı. Bugün Microsoft'un tartışmasız en garip ürünü hale gelecek olan ve bugün kanıksadığımız asistan teknolojisini yaratma yolunu kazara nasıl şekillendirecek olan ürünün tasarlanmasına ve geliştirmesine bir göz atacağız. Clippy konusuna girmeden önce böyle bir fikrin nasıl ortaya çıktığına dair biraz ön bilgi vermem gerekiyor. O yüzden rahat olun. Bu yaklaşık bir dakika sürecek. Hikayemiz özellikle 24 Ocak 84'te başlıyor. Bu tarihi bu kadar özel kılan nedir? Apple'ın ilk Macintosh'ı piyasaya sürdüğü gün. Kişisel bilgisayar artık daha da kişiseldi. Her ne kadar türünün ilk örneği olmasa da Macintosh oldukça yer altında olan teknolojileri aldı ve onları daha az ölçüde metinden konuşmaya ana akım haline getirdi. Büyük ölçüde GUI olarak da bilinen grafik kullanıcı arayüzü. O zamanlar en sofistike olarak kabul edilen görevleri artık sadece bir düğmeye tıklayarak gerçekleştirebiliyordunuz. Bu bilgisayara bir ses ve benzersiz bir görünüm ekleyerek artık sadece zor bir komut satırına ihtiyacınız yoktu. Macintosh'ın artık bir kişiliği vardı. Ayrıca sektöre bilgisayarların faydacı, yüceltilmiş hesap makineleri olmak zorunda olmadığını öğretti. Sıcak, misafirperver ve bir insanla aynı dili konuşan inanılmaz derecede kullanışlı araçlar olabilirlerdi. Tabii ki Macintosh'ın da kendine has bazı sorunları vardı.
Ama ileride bilgisayarlar da onu takip edecek ve rakipleri de dahil olmak üzere ondan büyük ilham alacaklardı. Bilgisayarların kullanımı artık her zamankinden daha kolaydı. Ama onları nasıl daha da kolaylaştırabiliriz? Macintosh'tan sadece bir yıl sonra Steve Jobs'ın Apple'dan tamamen çaldığını iddia ettiği yeni işletim sistemi piyasaya sürülecekti. Adı Microsoft Windows'tu ve çok çeşitli makinelerle uyumlu olması onu 2500 dolarlık bir Macintosh'tan çok daha erişilebilir kılıyordu. Doğal olarak Microsoft'un yazılım dünyasındaki etkisi de arttı ve özellikle Windows 95'in piyasaya sürülmesiyle 90'ların ortalarında devasa bir hale geldiler. Neredeyse tüm bilgisayar dünyası ellerinde olan Microsoft, kişisel bilgisayar sanatında daha da fazla devrim yapmak istiyordu. 96 yılında Stanford Üniversitesi'nde iletişim profesörleri Clifford Ness ve Byron tarafından yapılan ilginç bir araştırma ortaya çıktı. Bu isimleri Bonzi Buddy'den hatırlayabilirsiniz. Ve evet, Bonzi ve Clippy arasında epey bir örtüşme var. Her neyse, bulgularında insanların bilgisayarlara, televizyona, reklamlara, hatta haberlere davrandıkları gibi davrandıkları, onlara insan gibi davrandıkları sonucuna vardılar. Bu şeyler cansız nesneler olmalarına rağmen insanlar özellikle ses tabanlı teknolojiler alanında onlarla ilişki geliştiriyordu. Hatta araştırmalar insanların erkek sesinden ziyade kadın sesi kullanan bilgisayarların etrafında kendilerini daha iyi ve güvende hissettiklerini göstermiştir. Dolayısıyla karmaşık, robotik, insanın tam zıttı bir şey gördüğümüzde bu korkutucu olabilir ve insanların onunla etkileşime geçmek istemesini engelleyebilir. Bu yeni teorinin adı medya denklemi olacaktı ve Microsoft'un yeni misyonu bu ürünlerini geliştirmek için bir plan olarak kullanmaktı. Ya Microsoft mevcut bilgisayarlarla Macintosh'un komut satırı bilgisayarlarla yaptığını yapabilseydi? Neyse ki Microsoft böyle bir teorinin ortaya çıkma olasılığından tamamen habersiz değildi. Çünkü bunu yanlış bir şekilde tahmin etmişlerdi. Medya denkleminin yayınlanmasından yaklaşık bir yıl önce Microsoft Bob piyasaya sürüldü. Bu Windows 3.1 için tasarlanmış bir programdı. Windows'un 95'ten önceki versiyonuydu ve temelde GUI deneyimini çok daha kişisel ve gerçekçi hale getiriyordu. Macintosh karmaşık kodların insanların aşina olduğu gündelik nesneler gibi görünmesini sağlaması açısından devrim niteliğindeydi. Microsoft bilgisayarı bütün bir oda gibi göstererek bunu bambaşka bir seviyeye taşıdı. Saat ayarlarınıza erişmek için duvardaki saate tıklıyorsunuz. Bunun gibi şeyler. Ve eğer sorunlarınız olursa muhtemelen asistanınız size yardım etmek için oradaydı. Burası çok soğuk. Bu bir bilgisayar değil. İkinci evinizde. Sadece dijital dünyada. Böyle bir fikir kulağa süper havalı ve devrimci gelse de tam bir başarısızlıktı. Şimdi Microsoft Bob ile ilgili bir ton sorun vardı ve bu girişim tek başına ayrı bir video olmalı. Ancak bu vakadan çıkarmanız gereken en önemli şey hedef kitlesini büyük ölçüde yanlış anlamış olmasıydı. Yazılımınızı basitleştirmek istemeniz harika ama müşterilerinize aptalmış gibi davranmanıza da gerek yok. Bu bir Fisher Price oyuncağına benziyor. Bilgisayara değil. Bunun bir iş yeri ortamında ciddiye alındığını hayal edebiliyor musunuz? Özellikle de bilgisayarların böyle göründüğü 90'larda. Medya denklemiyle ilgili olarak Microsoft istemeden de olsa iki ana noktayı takip etmeye çalışıyordu. İnsanların bir şeyleri temsil edildikleri şekilde kullanacakları ve insanların basit olan şeyleri kullanacakları gerçeği. Evet, Macintosh tanıdıktı.
Ama yine de bir bilgisayar gibi görünmüyor. İki aşırı uç arasında bir denge vardı. Microsoft Bob bunu başaramadı ve yoruma yer bırakmayarak kendi tabanının zekasına etkili bir şekilde hakaret etti. Microsoft bu ilk noktayı yanlış anladı ve ikincisini çok ileri götürdü. Neyse ki Windows 95'in başarılı olmasıyla birlikte Microsoft her şeyi daha fazla düşünmek zorunda olmadığını fark etti. Ama yine de Windows daha basit olabilirdi ve işte o zaman yeni yayınlanan medya denklemini dikkate aldılar. Windows'un bir kişiliği olmalıydı. Bob'tan vazgeçilmiş olsa da ürünün Microsoft Actor olarak bilinen asistan yönünü korumaya karar verdi ve sadece bazı şeyleri biraz değiştirdi. Yine de bebek adımları. Bu asistanı tüm işletim sisteminde kullanmak yerine tek bir ürüne, Microsoft Office'e koyalım ve yeni özelliği Office Asistan. Doğal olarak bu karakteri Office temalı yapmamız gerekiyor. Bu yüzden Microsoft Bob Children için kullandıkları tasarımcı Kevin'a bu işi yaptırdılar ve Microsoft Clippy ortaya çıktı. Ve Office 97'nin piyasaya sürülmesiyle Clippy artık MCU'nun yani sinematik evreninin bir parçasıydı. Tüm sorularınızı yanıtlamaya hazır. Pek sayılmaz. Gördüğünüz gibi Clippy sadece mektup yazmak için yardıma ihtiyacınız olup olmadığını sormak gibi çok gereksiz adımlar sunuyordu. Bilgisayar kullanıcılarının çoğu çocuk değildir. Genellikle çalışma ortamlarında bulunan yetişkinlerdir. Microsoft Bob ile yaptığı pek çok hatadan birini tekrarlıyor, kullanıcı tabanlarına küçük çocuklarmış gibi davranıyordu. Onlarla konuşulmasını istemiyorlar. Yine hedef kitlelerini anlamamışlar. Odak gruplarında en başarılı olan Clippy olmasına ve bu nedenle varsayılan asistan haline getirilmesine rağmen Microsoft küçük görünen ancak sonuçta büyük bir fark yaratacak bir sorunu isteyerek görmezden geldi. Kullanıcıların kadın bilgisayarıyla daha olumlu bir deneyim yaşadığı, kadın ve erkek sesli bilgisayarlarla ilgili çalışmaya geri dönersek Clippy'de bunun tam tersi bir sorun vardı. Clippy çok erkeksiydi. Odak gruplarındaki pek çok kadın Clippy'den rahatsız olmuş, sanki onlara çapkınlık yapıyormuş gibi bir izlenim bırakmıştır ve geri bildirimi tamamen göz ardı ettiler. Şimdi Clippy tek asistan değildi. Sadece varsayılan asistandı. Shakespeare, Einstein, Hoverbot ve diğerleri de vardı. Ama yine de erkeksi karakterlerdi. Ve eğer çalışmanın sonuçlarını sıkı sıkıya takip ediyorsak kullanıcı deneyiminin neden bu karakterlerin daha çeşitli olmasından daha olumsuz olduğu mantıklıdır. Ancak yine de elbette bu pek çok sorundan sadece biriydi. Yetişkinlerden çok çocuklara hitap eden aşırı şirin ve sevimli karakterlere ek olarak teknolojinin tasarımı da can sıkıcıydı. Clippy normalde çok odaklanmış olabilecek insanların dikkatini sık sık dağıtıyordu. Ofis ayarlarınızda Clippy'yi her zaman kapatabilirdiniz. Ancak çoğu insan bunu bilmiyor ya da nasıl yapılacağını bile bilmiyordu. Bu yüzden orada sıkışıp kalıyordu. Clippy çok önceden programlanmıştı ve aynı soruları tekrar tekrar sorarak ve kullanıcıların tercihlerini dikkate almayarak önceden programlanmış gibi hissettiriyordu. Sıcak ya da kişisel değildi. Çok mekanikti. Aslında medya denklemi tarafından önermeleri yerine getirmeye çalışmak mantığa aykırıydı. Ancak tüm bunları gerçekten düşündüğünüzde bu gerçekten Clippy'nin hatası mı? Zamanına göre fazla mı hırslıydı? Bunun gelişmiş makine öğrenimi tabanlı yapay zekadan veya Siri gibi web kazıma tabanlı yapay zekadan önce olduğunu unutmayın ve hiç kuşkunuz olmasın. Siri ile ilgili söyleyecek çok şeyim var. Ama yine de bu başka bir videonun konusu. Ancak Clippy pek çok açıdan yanlış zamanda ortaya çıktı. Yapmak istediği şeyler 90'ların teknolojisiyle sınırlıydı.
BonziBuddy'ye geri dönecek olursak, kullanıcının gönderdiği bazı sorulara yanıt aramak gibi şeyler için web'i kullanması ona biraz daha hayat verdi ve motivasyonları biraz farklı olsa bile onu daha kullanışlı hale getirdi. Her ne kadar 97 yılında internet henüz emekleme aşamasında olsa da Microsoft yıllar geçtikçe Clippy'yi bu web arama özellikleriyle pekala güncelleyebilirdi. Ancak o zaman bile hasar çoktan verilmişti ve var olan diğer sorunları düzeltmiyordu. Bu yüzden Office XP geldiğinde mesaj açık ve netti ve Clippy varsayılan olarak kapatıldı. Ama üzülmeyin, onu tekrar açabiliyordunuz. Ayrıca biraz da parlıyordu. Şu anda Clippy'nin olması gerektiği şekilde geri dönebileceğine dair söylentiler var. Özellikle de Microsoft'un OpenAI'ya yaptığı derin yatırımla Clippy pekala ChatGPT'nin kişiselleştirilmiş hali haline gelebilir ve onu tarihteki en kötü yapay zeka aracından tarihteki en iyi yapay zeka aracına dönüştürerek Cortana'yı bile geride bırakabilir. Eğer bu doğruysa bu oldukça iyi bir kefaret olacaktır. Bunu görmeye fazlasıyla hazırım. Clippy teknolojik anlamda izleyicileriyle gerçekten bir bağ kuramamış olsa da uzun vadede duygusal anlamda kesinlikle bir bağ kurdu. Bir zamanlar Clippy'den nefret eden pek çok kişi şimdi onu seviyor. Bunun en büyük nedenlerinden biri de iğrenç aurasının saf bir meme malzemesi haline gelmesinin yanı sıra nostalji. Birçok insan için o 90'ların ve 2000'lerin vücut bulmuş hali ve onları o sıcak ve samimi zamanlara, çocukluklarına geri götürüyor. Ancak Clippy günlük hayatımızda da yaşamaya devam ediyor. Bugün kullandığımız mükemmel yapay zeka yazılımı muhtemelen Clippy'nin başarısızlığına bağlayabiliriz. Bu bize sanal asistanlar yaratırken neleri yapmamız gerektiğini öğreten değerli bir dersti. Bu kesinlikle bir başarısızlık değildir. Yani Clippy, üzülme. Bir şey doğru yaptın ve onunla dünyayı değiştirdin. Hiç Clippy kullandınız mı? Beğendiniz mi yoksa nefret mi ettiniz? Cevaplarınızı aşağıdaki yorumlarda bana yazabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun ve bildirim ziline basın. Böylece gelecekteki bir videoyu asla kaçırmazsınız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Neodispra. Belgesel tadında kalın.